Formula 1 takviminde Asya sezonu artık başlıyor. Pandemi nedeniyle 3 yıldır göremediğimiz bazı pistleri sırasıyla ziyaret edeceğiz. Bu hafta Formula 1'de ilk gece yarışının yapıldığı yer olan Singapur'dayız. Deniz kenarına yapılmış bir cadde pisti. Zaten Marine Bay ismini de pistin etrafındaki marinadan alıyor. 5 kilometre uzunluğundaki pistte 61 turluk bir yarış. Tur sürelerinin yaklaşık 1 dakika 44 saniye civarı olacağını düşünürsek, olası güvenlik aracı ve kırmızı bayrak periyotlarıyla beraber uzun bir pazar günü bizleri bekliyor. Pirelli buraya en yumuşak lastik hamurlarını getirmeye karar vermiş. C3, C4 ve C5. Sert fren noktaları, sıcaklık ve bozuk zemine bağlı olarak lastik aşınımının nasıl olacağı merak konusu. Bekleyip göreceğiz. Ayrıca hafta sonunun tamamında yağmur ihtimali var. Böyle karmaşık bir cadde pistinde yağmur olmasını isterim aslında. Çünkü yarışların biraz kızışması güzel olur gibi görünüyor. Başı sonu belli olan yarışlar seyircileri sıkmaya başladı. Gerçi yağış olmasa bile pistin her noktası zaten tehlikeli. Burayı Monaco ve Suudi Arabistan pistlerinin bir karışımı olarak düşünmek yanlış olmaz. Bu pistin uzun düzlükleri yok ama Arabistan benzeri düzlük sayılabilecek yüksek hızlı virajları var. Sert fren noktaları, yavaş virajları ve dar yollarını da Monaco'ya benzetmek yanlış olmaz. Marine Bay bir hayli ışıltılı bir pist. Singapur'un zenginliklerini sergiliyor resmen. Arap Yarımadası'ndaki pistlerin sayısı artmadan önce Formula 1'in en büyük cazibe merkeziydi. Singapur'dan bahsedince mutlaka değinmemiz gereken bir isim var. O da Sebastian Vettel. Daha önce Singapur yarışını 5 kez kazanan Vettel, son galibiyetini de yine burada aldı. Geçenlerde bir istatistiğe rastladım. Vettel'in son yarış galibiyetinin üstünden yaklaşık 1080 gün geçmiş. Zaman çok hızlı akıp gidiyor. Burayı seven bir başka isim de 4 kez kazanan Hamilton. Özellikle 2018 yılında attığı kusursuza yakın pole turu araç hakimiyetindeki üstün başarısını bizlere gösteriyor. Bir diğer dünya şampiyonu Alonso da 2 kez kazandı Singapur'u. 2010 yılında gösterdiği büyük performans herkes tarafından saygıyla karşılansa da 2008 galibiyeti Crashgate skandalının gölgesinde kalıyor. Bahsi geçmişken değinelim. Crashgate olayı da 2008 yılında Singapur'da yarışın ilk kez gerçekleştiği yıl yaşanmıştı. Ayrıntılarına şu an değinmiyorum çünkü çok karmaşık ve uzun bir mesele. Geçmişte birçok farklı pilot bu yarışa özel kask tasarımıyla geldi. Özellikle gece yarışlarına özel Sebastian Vettel'in tasarımları geçmişte bir hayli dikkat çekmişti. Bu yıl için bu noktada ilk adımsa McLaren'dan geldi. McLaren Singapur'da Cyberpunk havasında özel bir livery ile pistte olacak.
Bundan başka özel livery ve kask tasarımları gelir mi bilmiyorum. Bekleyip görmek lazım. Yarışa dönecek olursak kağıt üstünde pistin favorisi Ferrari aracı. Ama işler hiçbir zaman tahmin edildiği gibi gitmiyor. Bunu çok iyi biliyoruz. Tüm bu kağıt üstü verileri bir kenara bırakırsak takvimin geri kalanının net favorisi Max Verstappen gibi görünüyor. Sezonun netleşmesi ve kendine uygun bir aracı olması onu başka bir seviyeye taşıdı. Geride kalan yarışlarda bir sezonda en çok yarış kazanan pilot unvanını da eline alacak gibi görünüyor. Gerçekten büyük bir başarı ama şunu da es geçmemek lazım. Geçmişte sezonlar 15-16 yarıştan oluşuyordu. Bu yüzden geçmişin günümüzde kıyaslanmaması gerektiğini Verstappen de söyledi. Ferrari'ye dönecek olursak aracın şasisine gelecek bazı güncellemelerin olduğu söyleniyor. Sezonun başından bu yana Ferrari aracı hızlanmış olsa da lastik kullanım verimliliğini net bir biçimde kaybetti. Bu durumda Ferrari'nin yarış temposunda Red Bull'un net bir şekilde gerisinde kalmasına, Mercedes'in ise yer yer Ferrari'yi yakalamasına sebep oluyor. Bu yeni güncelleme çalışır ve pilotlar da kusursuz performanslar ortaya koyarsa Ferrari'nin bu pistte şansı yüksek. Ama Red Bull'un da bu güncellemeye karşı bir cevabı var. Sezon içinde Red Bull aracının gelen güncellemelerle beraber minimum ağırlık sınırından uzaklaştığı sıkça konuşulmuştu. Daha önce Red Bull tarafından onaylanan ama haftalardır ertelenen bir şasi hafifletme güncellemesi var. Eğer bu güncelleme 2 haftalık aranın ardından Singapur'da gelirse Red Bull üstünlüğü çok daha farklı bir noktaya gelebilir. Bu sezonla beraber takımlar agresif güncellemelere sezonun sonuna kadar devam edecek gibi görünüyor. Geçtiğimiz 2 yıl boyunca Formula 1'de gelecek senenin aracına odaklanma tabirini fazlasıyla duyduk. Bunun sebebi 2022'de büyük kural değişikliklerinin olmasıydı. Ama şimdi kendi konseptini sürdürmek isteyen takımlar var. Bu takımlar son yarışa kadar güncelleme getirmeye devam edecektir. Mercedes de güncellemelere devam eden takımlardan. George Russell aracın sorunlarının görünenden çok daha büyük olduğunu ve bunun sebebinin sıfır sidepod konsepti olmadığını açıkça söyledi. Anlaşılan Mercedes ekibi gelecek yılda bu konseptle beraber yoluna devam edecek. Alpine de sezon boyu güncelleme getirmeye devam eden takımlardan. McLaren'le olan savaşta bir adım öne geçmiş gibi görünen Alpine, Singapur'a bir taban güncellemesi getirecek. Yüksek bir yere basma gücü kazanımı bekleyen Alpine bakalım istediğini alabilecek mi? Williams, Aston Martin, McLaren gibi Mercedes motoru kullanan takımlar sezon içinde büyük konsept değişikliklerine gitti. Bu hafta sonuyla beraber tüm takımlarda irili ufaklı güncellemeler görmemiz mümkün. Bu pisti düşününce aklıma gelen birkaç önemli an var. Onları da sizinle paylaşayım. Mesela Massa'nın Bruno Senna'ya yaptığı cesur ve riskli atak. Ardından gelen inanılmaz araç kontrolü ve sürpriz bir geçiş. 2013 yılında Fernando Alonso'nun Mark Webber'e taksicilik yapması da başka güzel bir andı. Böyle anlar bence ikonikleşiyor ve yıllarca hatırlanmaya devam ediyor. 2017'deki start kazasını da unutmamak gerek. Verstappen, Raikkonen ve Vettel teması.
Mercedesler ucuz atlatmış, arkalardan iyi start alan Alonso da bu kazanın hedefi olmuştu. 3 yıllık aranın ardından güzel bir yarış izleyeceğimize eminim. Birçok genç pilot ilk kez bu pistte yarışacak. Bu durumun yarışa heyecan katacağını düşünüyorum. Yeni lastikler ve araçlarla beraber buraya adapte olmak da çok önemli. Hele bir de yağmur gelirse o zaman her türlü sürprize hazırlıklı olmamız lazım. Yine aklıma geleni paylaştığım, içimden geleni söylediğim bir yarış öncesi videosu oldu. Sizin de eklemek istediğiniz noktalar varsa yorumlarda sohbet etmeye devam ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.